Evet efendim.
E, Nevaf Kılıç, Türkiye Irak Sanayicileri ve İş Adamları Derneği e, Genel Başkanı. E, TÜSİAD, Türkiye Irak Sanayici ve İş Adamları Derneği iki bin on iki yılında genel merkezi Mersin'de kuruldu. Şu an e, Şırnak'ta temsilciliğimiz bulunmaktadır. İstanbul'da temsilciliğimiz bulunmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde temsilciliğimiz bulunmaktadır. E, malumunuz Irak bizim için e, çok önemli bir ülke. Şu an Almanya'dan sonra en fazla ihracat yaptığımız ikinci ülke. Müteahhitlik hizmetlerinde Türkmenistan'dan sonra en fazla e, proje aldığımız ikinci ülke. Son birkaç yıldır e, Irak'ın genelinde yıllık beş milyar doların üzerinde e, Türk müteahhitlerimiz projeler almaktadır. E, lojistik deseniz e, Habur şu an dünyanın en fazla işlem yapılan kapısı. Habur bir tarafa, Türkiye'deki tüm kapılar bir tarafa. Yıllık ortalama yedi yüz binden fazla sefer sayımız var Irak'a.
E, efendim IŞİD'in Irak'a girdiğinden bu yana e, sizi hangi alanda olumsuz etkiledi?
Biliyorsunuz e, geçen yıl beşinci aya kadar Türkiye'den yapılan ihracat aylık bir milyar doları aşmıştı. Irak'ta meydana gelen sıkıntılardan dolayı beşinci aydan sonra e, ihracatımız düştü. bir milyardan aylık beş yüz milyona düştü. E, ve şu an düşüş devam ediyor. iki bin on beşte e, aylık ortalama yedi yüz ile yedi yüz elli milyon dolar ihracatımız var Irak'a. Yani sıkıntılara rağmen yine şu an e, Birleşik Krallığın önünde Almanya'dan sonra en fazla ihracat yaptığımız ikinci ülke Irak. E, temennimiz e, Irak'taki iç olayların bir an önce e, güvenliğin sağlanması, olayların durulması, ticaret hacminin tekrar eski günlere dönmesi. Biliyorsunuz Irak bizim için çok önemli bir ülke. Kardeş ülkemiz, e, dinimiz bir, dilimiz bir, aynı coğrafyayı paylaşıyoruz, kültürümüz bir. Bir de Irak'ın genelinde e, Türkiye markalarına karşı büyük bir sempati var. Şu an e, müteahhitlerimiz, örnek vermek gerekirse, müteahhitlerimiz şu an Irak'ın e, genelinde e, proje almaya başladılar. Hem özel sektörden hem de devletten e, ihaleler almaya başladılar. Aynı şekilde üre, e, ihraç ettiğimiz ürünler şu an Irak'ın geneline dağılıyor. Yani Zaho'dan başlayarak Dohuk, Erbil, Süleymaniye, Kerkük artı e, Basra'ya kadar e, ürünlerimiz gidiyor. E, İnşallah e, güvenlik sorunu çözüldüğünde e, daha fazla ihracatımız artar. Müteahhitlik hizmetlerimiz daha fazla artar. Son zamanlarda e, biliyorsunuz Irak Kürdistan bölgesi tabii ki bizim için çok önemli. E, şu an ihracatımızın büyük kısmı oraya yapılıyor. Fakat e, yüzde yetmişe yakın güney tarafa iniyor. Şu an e, özellikle e, Türkiye'li ihracatçıların, e, Türkiye'deki müteahhitlerin özellikle Bağdat ve Bağdat'ın güneyine ağırlık vermesini istiyoruz. Özellikle Amara, Kut, Kerbela, Necef, Nasiriye, Meysan, Basra bölgeleri yatırıma aç bölgeler, ticarete aç bölgeler. Özellikle e, müteahhitlerimizin, ihracatçılarımızın o, böl- o bölgelerle çalışmalarını istiyoruz, arzu ediyoruz.
Anladım.
E, T İ S İ A D olarak e, bizim dokuzuncu ayda e, bir Kıbrıs e, ziyaretimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan, e, Ekonomi Bakanı, Dışişleri Bakanı, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı ziyaret ettik. E,